Kullanıcı üretimi içerik, User Generated Content, UGC, dijital çağın medya manzarasında bireylerin aktif katılımcılar olarak ön plana çıktığı etkileşimli medyanın en dikkat çekici yansımalarından birini temsil eder. İnternet ve sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla artık herkes bir içerik üreticisi olma potansiyeline sahiptir. Bu yeni paradigmada içerik üretimi sadece büyük medya kuruluşları, gazeteciler veya profesyonel yaratıcılarla sınırlı kalmayıp geniş bir kullanıcı kitlesine açılmıştır. Kullanıcı üretimi içeriğin manifestasyonu, Wikipedia'nın demokratik bilgi paylaşımından YouTube üzerinde amatör yaratıcıların videolarına, Twitter ve Instagram'da bireylerin düşüncelerini ve görsellerini paylaşmalarına kadar uzanır. Ancak herkesin içerik üretebilmesinin getirdiği bu demokratikleşme, bilgi kirliliği, yanıltıcı haberler ve kara propaganda gibi zorlukları da beraberinde getirir. Bu durum, kullanıcı üretimi içeriğin eleştirel bir perspektifle incelenmesi ve medya okuryazarlığı çerçevesinde doğru bir şekilde değerlendirilmesinin önemini artırır. Kullanıcı üretimi içerik, medyanın etkileşimli doğasının bir yansıması olarak bireylerin ve toplulukların bilgiye katkıda bulunmalarını ve etkileşimde bulunmalarını sağlarken, aynı zamanda bireylerin bu bilgiyi eleştirel bir bakış açısıyla değerlendirmelerini gerektirir.